Geçtiğimiz günlerde sizden bilgisini alarak konudan haberdar olduğumuz Uşak ilindeki TOKİ tarafından satılan arsa ile ilgili teknik bilgi ve verilere ulaştık. Son durumu şu. Bu arsa Tabakhane bölgesi kentsel dönüşüm alanının içerisinde olan bir parça. Şu anda Askros isimli firmanın hizmet verdiği yerin önündeki ısı merkezi ve otoparka olan alan, yani 6774 ada 3 nolu parseldeki bu arazi Uşak Belediyesi'nden TOKİ kentsel dönüşüm alanının bir parçası olarak ısı merkezi inşaat ruhsatı almış, otopark alanı olarak kayda geçirttirmiş. Çünkü diğer bu alandaki büyük binaların otopark alanının bir kısmının burada çözüleceği ifade edilmiş. Bu alanın tapusu mahkeme kararıyla daha sonra TOKİ'ye geçtiği için TOKİ bu alanı diğer parsellerle birleştirmediğinden dolayı elinde bu parça kalınca geçtiğimiz günlerde bu parçayı kentsel dönüşüm alanının bir bütünüymüş gibi düşünmeden satılığa çıkarmış. Bu konuda önü kapanacak olan market firmasının yetkilileri hukuki çalışmayı başlatmışlar. TOKİ kentsel dönüşümün site yöneticisi arkadaşlar bilgileri ve araştırmaları tamamladıkları için onlar bu konuda TOKİ'yi dilekçeyle bilgilendirilmişler. Uşak Belediyesi'ne dilekçeyle bilgilendirilmişler. İleride aksaklık çıkmaması için de hukuki çalışmalarına başlamışlar olduğunu gördüm.
Peki Sayın Başkanım, TOKİ burada hak sahiplerini aldatmış olmuyor mu? Yani orada daha önce Yeşil Alan Otopark ısı merkezi olarak projesinde öyle değil miydi?
Projesinde ben gördüğümde burası ısı merkezi ve otopark. Yani burası kentsel dönüşüm alanının bir parçası olduğunu inşaat ruhsatıyla belgelenmiş. Sonra satışlar için hazırlanmış katalogları incelediğimizde otopark alanı olduğu açık ve net şekilde görülüyor. Diğer yeşil alanlarının da yeşil alan olduğu satışlarla ilgili kataloglarda net ve sarih var. O yörede bu satışlardan buraları alan arkadaşlara gördüğümüzde bize tanıtım kataloglarında bunları bilgilerini verdiler. Önünüz yeşil alan, önünüz otopark alanı, ısı merkeziniz burada diye bizi bilgilendirdiler. Ama bugün ona aykırı olarak bir işlem yapıyor olmaları gizli ayıplı ürün satışı olduğu ile ilgili bir durum olduğunu, bununla ilgili hukuki müracaatlarını yapacaklarını belirttiler. Yani TOKİ gizli ayıplı bir ürün satışı yapmış.
Evet. Hak sahiplerinin kazanma ihtimali yüksek mi? Anlattığımızdan onu çıkardık ama.
İnşaat ruhsatı burada olması, bir bütün olması, kataloglarda görünüyor olması bu arkadaşların haklı olduğu izlenimini veriyor. Ama hukukun söyleyeceği söz olduğu için biz bu konuda bir yorum yapmamız usule uymaz.
Teşekkür ederiz.